Bugün yani <laughs> uzun zamandır video yapamadım, o ayrı da bir hikaye videosu yapacağım. Arka plana koyacak bir şey bulamadım. Zaten bunu yapmayı yaklaşık yarım haftadır, bir haftadır düşünüyordum ama üşendiğimden tabii ki. Hem okul var hem üşeniyorum. Yani ben de oyunu bildiğinizi unutmuşum. Eskiden bir adet videosunu çekmiştim de. Şimdi konumuza dönelim. Bir hikaye var. Okulumla ilgili bir hikaye. Okuldaki bir arkadaşla ilgili, ismini vermek istemiyorum tabii. Sonuç şey olmasın yani de. E, o yani zaten kısa bir video olacak. Zaten şu an nasıl şey yapasım da bilemiyorum işte ama o arkadaş şöyleydi. Hep benden bir şey isterdi. Yani üçüncü sınıftan dörde geçtim tabii de. Yani üst sınıf şu an benim. Ama yine de üçüncü sınıftan beri bunu yapıyor zaten. ikinci sınıfta Covid olduğu için yoktu. Ondan sonra bu arkadaş her zaman bir şey istiyordu ve bunlar da o kadar küçük şeyler değildi. Mesela hadi minik bir şey istemiştir. Ee, ısmarlarım bir atıştırmak falan çekmiştir çok ama bu öyle bir şey değil. Mesela her saniye geliyordu. Masama geliyordu, bakıyordu. Buradan bana verebileceğim bir şey var mı diyordu. Yani bildiğiniz yani ısrar ediyordu hem de şey yapmıyordu. Büyük ihtimal zaten şu an kendisi videomu seyrediyorsa anlar, hala da sınıfımızda var zaten. Hala da yapmaya devam ediyor. İstiyor bir şeyler yani. Şey mesela bazen minik oyuncaklar yapardım. O bir şey yaptım diyelim. Onu direkt ister. Ee, bazen para istiyor, bazen şey istiyor. Para da o kadar küçük değil. Yani on lira falan okul şeyinde ortalama iyi bir fiyat yani. Öyle istiyordu falan falan. Ben de e, bir keresinde mesela e, tabii yazın başlarına doğru Haziran ayı civarlarında zaten havalar iyice ısınmıştı. Ben de zaten okulda o zamanlarda o süre içerisinde de dondurma satışı başladı. Herkes dondurma alıyor. Ben de başladım, tadı güzel geliyor çünkü okulda Barbie e, bedende falan alıyordum öyle gidip. Beden bize serbest ders gibi. En sevdiğim <laughs> ders de beden yani. Bedenle fen dersi de. Öyle gidip alıyordum mesela. Bir keresinde bir şey almıştım beş on liraya. Ya beş liraya diyelim. Yanlış hatırlamıyorsam eski dönem oldu çünkü. Aldım. Yolda sınıfa çıkıyorum. Orada su falan alacağım. Çok şey olmasın diye. O ortada o çocuk geldi. Orada o da aşağı iniyormuş demek. Benden para istiyor. Ben de vermek istemedim. Hayır da diyemiyorum. Benim öyle bir şeyim vardı. Utanırım yani. Sonuçta arkadaşım. Yani çok da yakın değiliz doğrusu. Bir keresinde üçüncü sınıfın başlarında onun sırasına gelmiştim.
Bayağı iyi anlaşıyorduk ama ondan sonra ne oldu bilemiyorum da ayrılmıştık sıradan. Hep ben yani ee, şöyle diyeyim ki arkadaş olarak şey yapıyor, ısrar ediyor. Yani hayır dediğimde kabul etmiyor. Tehdit etmem lazım hayır demek için. Düşünün nasıl bir şeye getirmiş beni yani. Bildiğiniz adamı tehdit ediyorum. Ondan sonra istiyor, istiyor. İstemeye devam ediyor. Bu arada video kısa olduğu için şu an büyük bir ihtimal ekranda bir şey olmadan dediğini diyeceksiniz. Öyle istedi. Parayı vermiştim o saniye. Ondan sonra ben minik oyuncaklar yapıyordum satmak için, e, pomponlarla falan bir şeylerle minik gözlerle yapıştırıp yapıyordum. Onlardan da gelip gelip masamı şöyle yürü yürü geliyor. Bunlardan bana verebileceğim bir şey var mı diyor. Bu nedir <laughs> kardeşim ya? Rahatım yok yani. Hep istiyor. İstiyor da istiyor. Gerçekten rahatım yok. Ondan sonra onu vermemiştim. İlk başta o zaman işte hayır demiştim. Bir kez bana evlenme teklif etmişti çocuk. Kızı değil bu arada, erkek çocuk yani. Ben de sonuçta erkek olduğum için yani. Biriniz bana bir ezberlemiş bildiğiniz ya. Özellikle de bana yapıyor yani. Şu an video bitmek üzereydi. Ben yine de anlatmaya devam edeceğim zaten. Ben de bildiğiniz yani bir on beş yirmi saniye sonra bir e, şey evlenme teklifi etti çocuk ya. Ya birçok kelime vardı, şu an hatırlamıyorum. Gerçekten çok gülmüştüm ya. Ondan sonra bir arkadaşım söylemiştim de bir sonra o da gülmüştü falan falan öyle. Sonra öyle öyle istedi de istedi yani. Ama şu anki vakitlerde bir şey istediğinde tehdit etmem gerekiyor o kadar. Hala kalmış yani. Bir de özellikle bana yapıyor. Öteki çocuklar gelince öteki çocuklara yapmıyor. Çünkü öteki çocukların ona vermeyeceğini biliyor. Ama ben ilk başlarda çok fazla verdiğim için bana alışmış. Benden başka kimseyle istemiyor onu vermek. Ya istemiyor ondan. Hep benden istiyor. Arkadaşlar iyi değiliz yani aramız. Arkadaşız falan diyor. Orada geçiştiriyor. Ondan sonra zaten satıyor direkt. Her gün böyle oluyor. Onun için artık tehdit ediyorum çocuğu. Öğretmeni söylerim falan diyorum. Çünkü öteki şekilde sıramdan ayrılmıyor. Mesela bir yapıştırıcı vardı. Bugün oldu. Zaten okuldan geldim. Ben okulda kalemin ucu kırılmış. Kalem tıraşla açmak yerine ucu kırık ucu şeyle, neydi o? Uhuyla, ben de bir kağıttan bir şeyler yapıyorum. Uhuyla yapmak istiyor. Yani tutkal diyeyim ben size.
Tutkala verdim. Bildiğiniz zaten tutkalın işin dışına çıkardı çocuk yani. Daha da fazla istiyor yani, kalem tıraşla açma hiç aklına mı gelmiyor bilmiyorum. O kadar mı saf yani. Öyle ben şimdi videoyu uzun tutmayayım, yüklemek falan zor zaten, hafızam yarı dolu. Yani öyle bir çocuk. Büyük ihtimalle bu uzun bir süre ben bunu düzeltene kadar devam edecek. Beni bulduğu için beni beleşçi olarak geliyor, görüyor. Beleş olarak her şeyi bedavaya veren biri olarak görüyor bildiğiniz. Hayır diyorum, artık istemediğimde de yapıyor. Onun da öyle bir huyu işte. Yani kendi uğraşıp yapsa belki daha iyisini yapacak. Hadi görüşürüz, ben sizi tutmuyorum. üç, iki, bir. Hadi görüşürüz. Ekran şey olmadı şimdi, üzgünüm.